Ve Azerbaycan diyeceğiz şimdi de, zira Ermenistan'ın sivil yerleşimlere saldırıları sürüyor. Terter ve Berde'ye saldıran Ermenistan'a Azerbaycan'da angajman kurallarınca yanıt veriyor. İlerleyişini sürdüren Azerbaycan ordusu son olarak Ermenistan'ın topçu birliklerini ve komuta yerini imha etti. Diğer gelişmeleri ve son durumu alacağız. Muhabirimiz Fatih Avanos'a kulak vereceğiz şimdi. Fatih.
Anda gece devam eden ve başarıyla birlikte de tabii sürdürülen o harekatın ardından sabah saatlerinden itibaren Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin sivil yerleşim yerlerine yönelik saldırıları başladı. Özellikle Naftalan, Göranboy, Terter ve Berde şehirleriyle bu şehirlere bağlı köylere yine roketlerle, havanlarla ve Smerç füzeleriyle saldırılar gerçekleştirdi Ermenistan Silahlı Kuvvetleri. Göranboy'a bağlı Tap Karakoyunlu köyü aslında ilk olarak hedef alındı. Buraya bir füze isabet etti. Neyse ki herhangi bir can kaybı yaşanmadı. Ancak Terter'e yönelik saldırıda maalesef bir sivil hayatını kaybetti. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev, Ermenistan'ın sivillere, özellikle çocuklara karşı saldırıları sürüyor dedi ve Azerbaycan'ın Terter kentine yapılan pervasızca saldırı sonucunda on altı yaşındaki genç bir kardeşimiz Orhan İsmailzade evinin bahçesinde hayatını kaybetti dedi ve bu sözlerle duyurdu aslında bir sivil yaşamının yitirmesini. Azerbaycan Başsavcılığı da yine on yedi Ekim'de Gence'ye yönelik saldırılar vardı. Ve o noktaya yönelik saldırılarda yaralanan bir Rusya vatandaşı, genç bir çocuk, on üç yaşındaydı henüz. O da maalesef hayatını kaybettiğini duyurdu. Öte yandan yirmi yedi Eylül'den bugüne kadar Ermenistan'ın sivillere yönelik saldırılarında hayatını kaybedenlerin sayısı altmış beşe yükseldi. En fazla tabii Gence hedef alındı. yirmi altı sivil orada hayatını kaybetti ve Gence'yi de Terter sonuçta takip etti. Çünkü Terter'e daha fazla saldırı vardı. Terter'in şehir merkezine ve köylerine yönelik saldırılarda da şu ana kadar on yedi sivil hayatını kaybetmiş oldu bugünkü saldırıyla birlikte. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tabii harekata ilişkin yeni videolar da paylaşıyor. Özellikle bugün paylaşılan video, videolarda harekatın başarıyla devam ettiği askeri araçlar, top sistemleri, komando mıntıkası ve yine Fuzuli ve Hocavent istikametinde yer alan Ermenistan'a ait o gönüllü birliklerinde başarıyla etkisiz hale getirildiğine dair o videoları paylaştı. Ve yine görüntülerde ayrıca hava saldırıları sonucu imha edilen topçu birlikleriyle komuta merkezleri de yer aldı. Cepheye bakacak olursak Fuzuli, Hadrut, Gubatlı ve Hocavent istikametlerinde yoğun çatışmalar var. Özellikle o bölgelerde Azerbaycan ordusu karşı saldırıları, baskınlara karşı çok sert mukavemet gösteriyor ve birçok Ermeni askerinde o noktalarda hayatını kaybettiği bildiriliyor. Azerbaycan ordusu bugün Gubatlı şehir merkezi ile yine Hocavent şehir merkezine yönelik ilerleyişini sürdürüyor.
Ve o bölgelerde işte istihkamlarını ve e, kendi birliklerini muhkemleştiriyor. Bölgede güvenliği sağlıyor ve yüksek mevzilerin de ele geçirildiği bilgileri var. Yeni arazilerin, toprakların alındığına dair bilgiler var. O noktada yine saldırılar devam ediyor Ermenistan'ın. Özellikle kendi sınırları içerisinden Azerbaycan'ın ilerleyen birliklerini Gubatlı'daki ve Hocavent'teki birliklerine yönelik saldırılar olduğu da yine Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamalarla duyuruldu. Öte yandan tabii yine Güney cephede İran'la sınır tam anlamıyla güvenlik şeridine alınmıştı. Kontrol orada Azerbaycan ordusunun eline geçmişti. Ancak yine Laçin koridoruna ilerledikçe Ermenistan'ın devlet sınırları içerisinden top ve roketlerle saldırılar olduğu ifade ediliyor. Bölgede durum gergin, çatışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Gündüz vakitlerinde havanın iyi olduğunu biliyoruz ve yine silahlı insansız hava araçlarıyla da bu harekata destek verildiğini de ifade edelim. Anda Özben.